Hepinize merhaba arkadaşlar, ben WasteD. Bugün sizlere MTA'da yani Multi Theft Auto'da nasıl FPS arttırılır, nasıl FPS Boost Pack kurulur bunu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi benim burada bir dosyam var, FPS Boost Pack. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. FPS Boost Pack FPS yükseltiyor diyenler yalancı. Yükseltmiyor ama bakın arkadaşlar bu yükseltiyor. Emin olun bu yükseltiyor. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Sonra şunu kapatalım. Hemen dosya gezgini ve GTA San Andreas'in kurulu olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Ben girdim hemen arkadaşlar. Şimdi GTA San Andreas'imiz burada ya arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Models'i çok kısa. Models dosyası var mı? Kontrol edin. Varsa şunu hemen tutun. Buraya sürekli hedefteki dosyaları taşı. Değiştir pardon. Sonra bitti. Kapat. Kapat, kapat. Bunu istiyorsanız silebilirsiniz. Ama eğer şey yapacaksanız, neydi onun adı? GTA San Andreas'ı silip tekrardan falan yükleme olayları falan olursa bu gider, onu söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden ben de silmenizi çok tavsiye etmem. Şimdi hemen hızlıca bir oyun ayarlarına geçelim. Arkadaşlar bu arada hemencik şunu söyleyeyim. GTA San Andreas'ın orijinali indirmeye çalışın. Gidip 500 MB'lık modelini indirmeye çalışmayın. Onlar kastırır. Orijinali indirirseniz daha faydalı olur. Şimdi arkadaşlar görüntüye geldik. Benim bilgisayarım iyi. Kötü vardı. Sattım. Yenisini aldım Allah'a şükür. Şu an bilgisayarım iyi. Şimdi bunu 1920 1080 yapın arkadaşlar. Şunları sakın yapmayın. Bilgisayarınız neyi destekliyorsa onu yapın. Gerçekten diyorum. Mesela bak şunu yaparsanız yükseltmiyor. Gerçekten yükseltmiyor. Gidin 1920 1080. Çok kalitesiz yapıyor yani bunlar. Bilgisayar neyi destekliyorsa onu yapın. Buradan standart yapın. Bunu 90 yapın. Görüş mesafesi 100. Ama eğer bilgisayarınız çok kötüyse siz bunu sıfıra çekebilirsiniz. Bilgisayar orta derece olan arkadaşlar da bunu 100'e çekebilir. Bu çok da etkilemiyor. FPS kalitesi benim bilgisayarım iyi olmasına rağmen ben bunu düşükte kullanıyorum. Çok bir faydası yok. Şuradaki bütün tikleri kapatın. Bunu çok yükseğe alınca bütün tikler açılıyor. Sonra bunu düşüğe çekebilirsiniz. Yumuşatmamız kapalı. Anizotropik filtreleme kapalı. Ekranımız 4'e ise 4'e 3, 16, 16'ya 10 ise 16'ya 10, 16'ya 9 ise 16'ya 9 ama siz bunu otomatiğe de alabilirsiniz. Bütün tikleri kapatıyoruz dediğim gibi. Buna göre yapın. Bilgisayar orta segment iyi olanlar. Şunları da kapatın bu arada, unutmayın. Şimdi burada arayüz. Arayüz seçenekler.
Bakın şu ikisi açık olacak, bu kapalı olacak. Arkadaşlar şunu kapatın, şu ikisini, şunu açın. Bu da FPS'inizi çok yükseltir. Şimdi gelişmişe geldik arkadaşlar. Bu kapalı. Varsayılan, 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 kapalı, yüksek, varsayılan, maksimum. Bu kadar. Bu kadar. Şimdi ben size göstermeyeceğim arkadaşlar. Neyin yani oyunun kaç FPS olduğu. Benimki zaten iyi olduğu için yüksektir. Bunu sizin bakmanızı tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.